Ve tabii dopamini nereden aldığın çok önemli. Sabahları dopamini biraz depolamamız güzel. Ama bu şekilde depolaman da mümkün. Yani telefonu scrolling yaparak değil de gel seninle burada odanın içinde veya etrafındaki 3 sabit nesneye odaklanalım. Dopaminimizi böyle alalım. Hani bu tip çalışmalarla alalım. Nefes egzersiziyle alalım. Örneğin odada şu an baktığın zaman etrafında 3 tane sabit nesne bul. Ve o 3 sabit nesneye gözlerini yavaş yavaş bir birine bak. Sonra bir birine bak. Sonra bir birine bak. Sonra birine. Tekrar öbürüne ve tekrar öbürüne bak. Böyle devam et. Bir zaman sonra sinir sistemin sakinleşecek.